Arkadaşlar hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Umarım her şey yoluna gidiyordur. Bugün sizlerin karşısında bir Elden Ring rehberiyle beraberim. Bu bir başlangıç rehberi olacak. Yeni bir oyuncusunuz. Elden Ring başladınız ve Samurai ile oynamak istiyorsunuz. İşte size çiçek gibi bir başlangıç rehberi. Gayet güçlü bir başlangıç yapabileceksiniz bu rehberde. Videoyu Twitch yayınımdan aldım ve kırpa kırpa olabildiğince size anlatmaya çalıştım. Ama eğer uzun videosunu istiyorsanız da Elden Ring listemdeki birinci bölüme bakabilirsiniz. Uzun kısmında da gittiğim her yeri nokta nokta görebilirsiniz abi. Ve benimle beraber siz de ilerletebilirsiniz karakterinizi. Umarım faydalı bir içerik olur. Bu içeriğin daha fazla kişiye ulaşması ve destek olmak için beğenebilirsiniz ve eğer kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Şimdi lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim. Şimdi başlıyoruz rehberimize. Öncelikle Samurai seçiyoruz ve Golden Seed alıyoruz. Golden Seed alıyoruz. Altın tohum yani. Ardından ilk boss fight'ımızı yapıyoruz. Burada %99 ihtimalle öleceksiniz ve ardından geçiyoruz. Buradaki Site of Grace'e oturduktan sonra geçiyoruz. NPC'imizle konuşuyoruz ve tam karşıda kiliseye gidiyoruz. Kilisenin konumu da sağ üstte gözüküyor. Burada Kale adlı bir NPC ile konuşup direkt dümdüz yola devam ediyoruz. Bu Grace'e oturduğumuzda ise Melina gelecek. Melina geldikten sonra atımızı verecek. Bundan sonra yola atımızla beraber devam edeceğiz. İlk atımızı aldıktan sonra buradan sola doğru dönüp direkt map'imizi alıyoruz. Burada haritamız var. Haritamızı aldıktan sonra ise gürzümüzü alıp yola devam ediyoruz. Biraz ileride tekrar bir Grace var. Bu Grace'i de açıyoruz. Ardından tekrardan yola devam ediyoruz kaldırım taşlarının üstünden.
Bu köprüyü geçtikten sonra ilk yerden hemen sağa dönüyoruz ve buradan kasvetli demirci taşını alıyoruz. Bu demirci taşına ileride ihtiyacımız olacak. Haritada işaretlediğimiz yere doğru gidiyoruz. Bu yola giderken yolda bir tane Grace daha var. Burayı da açabilirsiniz. Bu işaretlenen yere geldiğimizde bir map'imiz var. Map'imizi alıyoruz. Ardından haritayı açıyoruz. İlk ve ikinci işaretimizi koyuyoruz. İlk iki işaretli yere gideceğiz. İlk işaretli yere geldiğimizde bir kurtulması duyacağız. Kurtulmasını duyduktan sonra direkt buraya bırakıp ikinci işaretlediğimiz yere gelebiliriz. Bu yer 3. Marika Kilisesi oluyor. Buradan mucizevi deva matarasını alıyoruz ve yola devam ediyoruz. Kutsal gözyaşını da almayı ihmal etmeyin. Bu kilisenin hemen arka tarafında bir tane gizli bir yer oluyor. Gizli bir teleport bölmesi oluyor. Bu teleport bölmesine gelip teleport oluyoruz. Buranın içerisinde bir Grace daha var. Bu Grace'i aktif ediyoruz. Sonra dümdüz aşağı doğru yardırıyoruz. Yolda giderken altın tohumu da alabilirsiniz. Köprünün buraya kadar geliyoruz. Köprünün burada Grace var. Grace aktif ediyoruz. Köprünün burada Grace aktif ettikten sonra buraya tekrardan geri döneceğiz. Şimdilik oyuna ilk başladığımız yerdeki yani ilk adım Grace'ine tekrardan gidiyoruz. Ardından hemen arkamızı dönüyoruz. Buradan dümdüz gittikten sonra buradaki boşluktan atlıyoruz. Tam o beyaz kısma getirirseniz hiçbir şekilde hasar yemezsiniz. Ardından tavuk ayağını alıp Elek Kilisesi'ne geri dönüyoruz. Burada Ranni bize kurtları verecek. Ardından Tacir Kale ile görüşüyoruz. Tacir Kale'den parmak şıklat durumunu alıyoruz. Parmak şıklat durumu çok önemli. Biraz önce gittiğimiz kurtulması duyduğumuz yere tekrardan gidiyoruz. Tam bu bölgede biraz önce aldığımız parmak şıklat kısmını tekrardan aktif ediyoruz. Parmağımızı şıklattıktan sonra ise Blade diye bir NPC gelecek yanımıza. Blade ile konuşuyoruz ve haritada işaretlediğimiz yere doğru gitmeye başlıyoruz.
Bu işaretlediğimiz yere gittikten sonra burada da bir Grace var ve hemen yukarıda da bir tane boss yeri var. Burada boss'u başlatıyoruz fakat başladıktan sonra hemen Blade'i yardıma çağırıyoruz. Blade olduğu için yanımızda, yani yarı kurt olduğu için herhangi bir sorun yaşamazsınız diye düşünüyorum bu fight'ta. Bu fight'ı kazasız belasız atlatıyoruz ve burada harika bir kılıcımızı alıyoruz. Bu kılıç bize oyunun başında bildiğiniz taşıyor, sırtlıyor yani bu kılıç. Ardından Blade'den de kasvetli demirci taşı 2'yi alıyoruz. Bu da çok değerli artı basarken. Buradan ise geçit önüne direkt gidiyoruz. Gittikten sonra ise sağa dönüp dümdüz yolu takip ediyoruz. Yolda Golden Seed'ler görebilirsiniz. Golden Seed'leri alıyoruz, yani altın tohumları. Ardından Grace'e oturuyoruz. Grace'e oturunca Melina bizi yuvarlak masa sığınağına götürecek. Burada işimiz yok. Hemen geri dönüyoruz biraz önceki Grace'e. Burada bir tane baraka var. Barakanın orada NPC ile konuşuyoruz ve ardından uzun bir yola çıkıyoruz.
You got me feeling like a firebolt, high in the sky, looking like a thunderstorm. Oh, here we go, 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 go. You're easy to remember, so hard to forget. Baby, baby, it's a coward way you strut. Well, how could I not? Worship every inch your feet have touched. Baby, run away with me. You kill it lonely. You make my eyes unsee all the crazy. You make my heart believe there's only one of you, baby. Run away with me. Don't leave me lonely. You make my eyes unsee all the crazy. You make my heart believe. There's no more clouds on the
Lunaria bölgesine geldiğimizde buradaki NPC'den bir tane fener alıyoruz. Bu mağaralara vesaire girerken çok yardımcı olacak. Ardından ilk haritamızı buluyoruz. Ardından Grace'imizi keşfediyoruz. Buradaki yolu takip edip ardından ise ikinci haritamıza doğru gidiyoruz.
girl, you know. Baby, run away with me. You kill it lonely. You make my eyes unsee all the crazy. You make my heart believe there's only one of you, baby.
İkinci haritamızı bulup Grace'i açtıktan sonra buradaki yere doğru gidiyoruz. Biz Grace'i açıyoruz. Ardından kılıcımızı yağlayacağımız bir büyü alacağız.
And we'll Stay in bed all day.
Gül Kilisesi'ne geldikten sonra hemen arka tarafında, sol tarafında bir tane böcek var. O böceği keserek büyümüzü alıyoruz. Kan ateşi kılıç büyümüzü aldıktan sonra haritadaki işaretli yere doğru gidiyoruz. Bu işaretlediğimiz yol bayağı uzun bir yol. Bu yol bizi demirciye götürecek. Demirciye giderken yolda gördüğümüz grace'ler olur, eşyalar olur, anahtarlar olur. Bunları alabilirsiniz.
See all the crazy, you make my heart believe. You make my heart believe. Run away with me, you kill the lonely. You make my eyes unsee all the crazy. You make my heart believe. Baby, run away with me, don't leave me lonely. You make my eyes unsee. You make my heart believe.
Tam bu kısma geldiğimizde duvar kapalı gözüküyor fakat yanına gidip kılıçla bir kere vurduğumuzda o kapı açılıyor. Burada demirci ile görüşebiliriz. Burada Grace'i aktif edip biraz önceki ejderhalı köprüye geri dönüyoruz. Bu ejderhalı yoldan gidemeyeceğimiz için alternatif bir yoldan gidiyoruz. Alternatif bir yoldan giderek kiliseye doğru yola çıkıyoruz. Burada kilisenin oraya geldikten sonra kilisedeki Grace'i aktif edip kilisenin hemen arkasındaki zıplama noktasından zıplayarak altın rünleri alabiliriz. Bu altın rünler ileride çok işimize yarayacak. Ardından ileriye doğru gidiyoruz ve küçük dünya ağacına doğru gidiyoruz. Dünya ağacının hemen arkasında bir zıplama noktası daha var. Orayı da aşıyoruz ve ejderhanın olduğu bölmeye geliyoruz. Ejderhanın burada Grace'i aktif edip içerideki kaleye giriyoruz. Kale biraz tehlikeli, gördüğünüz her canlı size dokunduğu gibi öleceksiniz. Bu yüzden de dikkatli olarak dümdüz hiç kimseye sataşmadan gidiyoruz. Buradaki merdivenden çıktıktan sonra ise sandığı açıyoruz. Zektus madalyonunun sağ kısmını alıp aşağıya doğru atlıyoruz. Buradan tekrar bir bölmeye giriyoruz. Buradaki fareden dikkatlice geçtikten sonra Radagon'un yaralı mührünü alabiliriz. Radagon'un yaralı mührünü aldıktan sonra buradan kurtuluşunuz pek mümkün değil. O yüzden de kendinizi teslim edebilirsiniz farelere.
Doğduğumuzda Grace'deyken Radagon'un yaralı mührünü giyiyoruz. Ardından da gürzümüzü alıyoruz ve tavuk ayağımızı envanterimize alıyoruz. Buradan sonra ise ejderha ile kapışmaya başlıyoruz. Ejderhaya gürzümüzle vurmaya başlıyoruz. Ejderhaya bu silahla vurduktan sonra kanama hasarı birikiyor. Vura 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 kanama hasarını biriktiriyoruz. Sonra bir anda 10.000, 15.000 vesaire hasar vurmaya başlıyoruz. Bu hasarı vura vura indiriyoruz canı ve canı çok az kaldığında ise tavuk ayağını yiyoruz. Tavuk ayağını yedikten sonra kazandığımız rün sayısı bayağı bir artıyor. Ejderhayı öldürdükten sonra ilk yapmamız gereken ise haritadan demircinin olduğu yere gidiyoruz. Öncelikle Kantası'nın Sivri Dişi adlı silahımızı giyiyoruz ve bunu güçlendirmeye başlıyoruz. Önce artı 1 ve artı 2 basıyoruz. Daha sonrasında artı 3 ve artı 4 basmak için kasvetli demirci taşı 3 ve 4'ü satın alıyoruz demirciden. Ve ardından tekrardan bunu artı 3 basıyoruz ve artı 4 basıyoruz. Daha sonrasında ise haritadan kayıp lütuf masasına gidiyoruz. Burada İkiz Hanımlar NPC'sinden silahımızdaki büyüyü kullanmak için parmak mührü alıyoruz. Parmak mührü aldıktan sonra herhangi bir yere gidiyoruz. Geçiş önüne vesaire. Bu büyüyü ezberliyoruz Grace'e oturarak. Ardından ise yapmamız gereken seviye atlama kısmı kaldı bir tek. Grace'e oturup seviyeyi atlatırken sezgiyi 10 yapıyoruz. İnanç 12 yapıyoruz minimum. Kuvvet 13 yapıyoruz. Ardından geri kalan her şeyi ise dinçliğe verebiliriz. Ardından ise neredeyse bitti. Parmak mührümüzü takıyoruz ve kasvetli demirci taşı 5 alarak elimizdeki silahı artı 5 yapmak istiyoruz. Artı 5 yapmak için uzun bir yola çıkacağız. Farut Hisarı'na gidip ateşli duvarları dümdüz takip ediyoruz. Ta ki yol bitene kadar. Ateşli duvarların yolu bittikten sonra ise ileride direkt atlamamız gerekecek. Torrent ile oradan atlarken iki kere zıplama tuşuna basıyoruz ve yola devam ediyoruz.
Buradaki topun arkasından ise kasvetli demirci taşı 5'ini alıyoruz ve demirci ustasının yanına tekrardan geri dönüyoruz. Burada silahımızı güçlendiriyoruz ve silahımız artık artı 5 ve artık her şeye hazırız. Başlangıç rehberimiz buraya kadar da bundan sonra artık silahlarımızı yağlayıp Elden Ring serüveninize kaldığımız yerden devam edebiliriz. Eğer bundan sonra nasıl devam edeceğinizi bilmiyorsanız veya benimle beraber devam etmek istiyorsanız benim oynatma listeme açıklama bölümünden ulaşabilirsiniz ve benimle beraber Elden Ring serüveninize devam edebilirsiniz. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Elimden geldiğince basit bir şekilde anlatmaya çalıştım. Bu içeriğin daha fazla kişiye ulaşması ve destek olmak için beğenebilirsiniz ve eğer kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Teşekkürler ederim. İyi günler. Sağlıcakla kalın.